Buradasınız. Basın mensuplarına da teşekkürler. Her adımımızı da takip ediyorlar. Halka ve yeri geldikçe meclise ve sair yerlere mesaj ulaştırmamızda da sizin sayenizde mümkün oluyor. Teşekkür ederim. Dün biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ettik on iki buçukta. Ee, oradan kesinlikle olumsuz bir yaklaşım görmedik. Bizler zaten menfaat grubu falan olarak değil, bizler bu ülkenin baroları olarak, avukatları, hukukçuları olarak bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Bizim derdimiz ilk etapta tabii ki meslektaşlarımızdır. Ama sonrasında da yargıdır, sonrasında da ülkemizdir, insanımızdır. Kimse bizi farklı farklı şeylerle maksatlı olarak suçlamaya da yeltenmesin. Biz görüşlerimizi ve görüşlerimizin tümünü bütün detayıyla, bütün açıklığıyla ortaya koyuyoruz ve bunu bizim kadar, bizim kadar ileriye götürmüş olan, bu boyutta yapan başka da bir kurum göremiyorum ben. Ben buradan tekrar da söylüyorum, tüm kurumları, tüm ilgili kişileri bu konularda eteklerindeki taşları tam anlamıyla dökmeye davet ediyorum. Her şey ortaya konsun. Ama bulunacak, bulunacak çözümler sağlıklı çözümler olsun. Hukuka uygun çözümler olsun. Anayasamızı, yargı sistemimizi, mesleğimizi ayaklar altına alacak, delecek, e, sonradan çok büyük sıkıntılar yaşatacak düzenlemeler olmasın. Kısa vadeli siyasi çıkar için adımlar atılmasın. Bu ülkenin gerçek çözümlere, hukuka uygun çözümlere ihtiyacı vardır. Bir hukuk devleti isek eğer buna uygun davranmamız lazımdır. Maalesef üzülerek söylüyorum, e, yasama organımız bu amaca hizmet etmemektedir. Siyasi amaçlarla hareket ettiğini görüyorum ve yeterli olmayan yasalar üretildiğini görüyorum. Bu hem meslektaşlarımız için, hem yargı için, hem de toplumumuz için çok büyük bir tehlikedir. Dün yaptığımız genel kurul, olağanüstü genel kurul toplantısında sanırım aşağı yukarı üç yüz kişiydik diyebiliriz. Yüzdeliğe vurduğumuzda bu eylemin cuma gün yapılan, sonra süresize çevrilen ve üç gün boyunca devam eden eylemin süresiz olarak devam edilmesi yönünde yüzde doksan yedi Destekle bu karar alınmıştır. Bu çok muazzam bir çoğunluktu. Bu da bizi çok mutlu eden bir husustur. Yani bu camiada be arkadaşlar, bu önemli konuda, bu devlet için, halk için de önemli olan bu konuda bu kadar kenetlenmiş olması, çeşitli siyasi partilerden, siyasi görüşlerden, farklı kesimlerden üyelerimiz vardır bizim avukatlar olarak, hukukçular olarak. Tüm bu kişilerin bu kadar ses birliği, görüş birliğine varmış olması ve bu mücadeleyi bu kenetlenmişlikle sürdürmesinin bir anlamı olması gerekir. Bunun da görülmesi gerekir diye düşünüyorum. Herkes tarafından. Dolayısıyla bu mücadele sadece bu mecliste onaylanıp da Sayın Cumhurbaşkanı'na gönderilen yeniden yapılandırma yasası dediğimiz yasayla da sınırlı değildir. Bu ad hoc komitenin kuruluş amacı alacak verecek ilişkilerini düzenleyecek tüm ilgili yasalar yelpazesinin belli bir süre zarfında ele alınıp geçirilmesiydi. Aylar geçirildi. Bir tane yasa bu şekliyle hazırlandı. Geriye kalan yine çok önemli hususlar içeren yasalar, tasarılar vardır, olması gerekir. E, bu konulardan da e, hukukçular olarak, baro olarak biz kendimizi dışlanmış görüyoruz. Bizim bütün derdimiz buralara dahil olup bildiğimizi iddia ettiğimiz, uzmanlığımız olan, bilgi sahibi olduğumuz konularda katkı koymak istedik. Toplumumuzun geleceği için, yargımızın geleceği için biz buna gönüllü olarak katkı koymak istedik. Ama bu da mümkün olamadı, öyle görünüyor. Ee, dolayısıyla siyasiler oturup siyasi maksatlı kararlar versin ama bizler hukukçular olarak size söylüyoruz ki ileride çok ciddi sıkıntılar yaratacak bu süreç. Bu da böyle bilinsin. Dolayısıyla bu eylem bu şekilde devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, imzalamak veya imzalamamak e, kararı tabii kendi takdirlerinde. Biz kendi görüşlerimizi sunduk. E, Sayın Cumhurbaşkanı bu karara varacağı noktaya kadar e, en azından bu eylemimiz bu şekliyle sürecektir. E, ilerleyen günlerde tekrar durum değerlendirmesi yapılabilir. Bir de daha esaslı, daha detaylı, e, işin hukuki ve bilimsel yönlerini de içeren bir basın toplantısı düzenlemek için de hazırlık yapıyoruz. Gerekli duyuruyu zamanı geldiğinde yapacağız. Şimdi Lefkoşa'da toplandık Sayın e, Gökhan arkadaşım yanımda, Lefkoşa Barosu Başkanı. Bir de ona söz vermemi buyurdu herhalde.
Ee, özellikle başkanın her söylediğine hemfikir olduğumuzu belirtiyorum Lefkoşa olarak. E, zaten dün alınan bu yüzde doksan yedilik kararda da hepimizin e, onayı vardı. Ben diğer kazalardan gelen meslektaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bu birlikteliği gösterdikleri için. Ee, üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Bizim mücadelemiz mazbata, avukat ücreti, avukat parası, masrafı halk arasında ve maalesef medyada yansıtıldığı şekliyle değildir. Bizim mücadelemiz hukuk mücadelesidir. Güçlü olduğumuzu düşünüyoruz çünkü biz hukuka uygun işler yapıyoruz. Bunun da böyle bilinmesini talep ediyorum, rica ediyorum da lütfen sizden. Ee, halkımız, toplumumuz bizi iyi analiz etsin, iyi anlasın. Biz toplumun da çıkarına, ülkenin de çıkarına olacak şeylerin peşinde koşuyoruz ve mücadele veriyoruz. Ee, teşekkür ediyorum katıldığınız için ve koyacağınız katkılar için de. Kolay gelsin.
Evet.